Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, uzun zaman sonra sezon PES'te değişikliğe gidilmiş. Yeni emojiler falan gelmiş. Bugün sizlerle birlikte bunları inceleyeceğiz. Öncesinde biraz ödülümüz var. Hızlıca ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Atla diyelim, daha hızlı bir şekilde almış oluruz. Yetenek paketi, antik goleme yetenek istiyoruz. Bir tane bile yetenek vermedi maalesef. Sıkıntı yok. Diğer ödüllerimizi almaya devam edelim. Bu arada arkadaşlar istekleriniz üzere farklı oyunlara da yöneldim. En son Free Fire videosu çektim ve gayet güzel bir video oldu. Gerçekten muhteşem bir video oldu. Eğer izlemeyenleriniz varsa izlemenizi mutlaka öneririm. Bir önceki videomuz. Yorumlara da ekleyebilirim unutmazsam. O şekilde şimdi sezon pesi incelemeye hızlıca geçelim. Uzun zamandır arkadaşlar sezon pesi nasıl yapıyorlardı? Sadece buradaki aksesuarları değiştiriyorlardı. Kalan bütün adımlardaki ödüller aynıydı. Fakat bir değişiklik yapmışlar. İlk adımları değiştirmişler. İlk adıma ultra paket koymuşlar iki tane. İlk değişikliğimiz bu. Diğer bir değişiklik de ifade paketi. Farklı emojiler gelmiş arkadaşlar. Yani bu emojileri maç sırasında kullanabileceğiz eğer sezon pesi açarsak. Şahsi kanaatimce yeterli değil arkadaşlar. Çünkü değişen tek yer bu ilk iki adım. Onun dışındaki yerler maalesef aynı. Burası zaten garanti değişmesi gereken bir şey. Aksesuarları değiştirmişler. Yaz kuyruğu, yaz forması, yaz kramponu, yaz gözlüğü tarzında aksesuarlar getirmişler. Güçleri de malum, o kadar yüksek güçte aksesuarlar değiller. Ama görünüş bakımından farklılık katabilecek aksesuarlar. Onun dışında hiçbir şey değişmemiş arkadaşlar. Burada ultra paket, burada bir tane sandık, 3 ultra paket, 1 mega paket veriyor. Bir tane ultra paket de burada falan. Yani kalan kısımlar aynı. Fakat bir düşünmedim değil. Bu sezon pesi alma konusunu gerçekten düşündüm. Ama en sonunda almama kararı aldım. Çünkü yani dediğim gibi değişen tek yer bu iki taraf. Onun dışındaki yerlerin hepsi aynı arkadaşlar. Yani alacak olsam da buradaki iki tane ultra paket için değil, daha çok buradaki emojiler için alırdım. Güzel video sırasında gösterebilirim tarzında. Ama bunlar da belirli süreliğine oluyormuş. Yani belirli süre sonra büyük ihtimalle sezon pes bittikten sonra bu emojiler de gidecekmiş. Yani sırf bunlar için de gidip de 100 TL gibi bir miktar vermeyi pek mantıklı bulmadım. Ama alacak arkadaşlarımız vardır belki, onlara saygı duyuyorum. Yapacak bir şey yok. Bana soracak olursanız almaya hala da değmez arkadaşlar. Çünkü oyun bildiğimiz üzere Bir karakteri tamamlamak için bol bol karta ihtiyacımız var. Çok ciddi miktarlarda kartlara ihtiyacımız var. Ve bu şekildeyken oyun bize çok az ultra paket veriyor. Çok az elmas veriyor. <clears throat> Yani bir karakteri fulllemek için çok rahat bir şekilde bir yılımızın veya çok daha fazla vaktimizin gitmesi gerekiyor. Bunların olmaması için, yani bu kadar fazla vaktin gitmemesi için en azından biraz daha fazla ödüller verebilirlerdi diye düşünüyorum. Ama maalesef ki vermemişler. Sadece 2 tane ultra paket eklemişler ekten. O şekilde, o yüzden almaya değer bulmuyorum arkadaşlar. Ödüllerimizi hızlıca alalım. Nadir paket. Şu antik goleme artık bir kart alsak mı? Yok, yine alamadık arkadaşlar. Antik goleme biliyorsunuz artı 8'li şut, artı 8 boyut, hız, bunlar lazım. Maalesef bir türlü çıkartamıyoruz. Ama çıkartacağız, sıkıntı yok. Onun dışında burada başka bir tane de sıradan paket varmış. Onu da hızlıca alalım. Yeni emojilere gelecek olursak nasıllar, neye benziyorlar falan, buna bir bakalım isterseniz. Burada zaten gözüküyor az çok. Tam halini de hemen göstereyim. Evet, emojilerin tam hali bu şekilde gözüküyormuş arkadaşlar. Oyun sırasında bu emojileri atabiliyoruz. Rakip de görüyor tabii ki bu şekilde. Yani bunun dışında buna benzer emojiler var. Yani sırf bu emojiler için de almaya gerek var mıdır bilmiyorum. Bence yoktur arkadaşlar. Şimdi oyunumuza dönelim. Evet, oyunumuza tekrardan geldik. Maçımıza başlıyoruz. Ama yani dediğim gibi arkadaşlar, uzun zaman sonra bir sezon PES düşündürttü beni. Alsam mı almasam mı diye, ama <laughs> sonuç olarak yine almama kararı aldım. Çünkü gerçekten çok dandik ödüller ya. Hani sırf iki tane ultra paket bir de emoji paketi için alınmaya değmez. Yani 12 gün boyunca duracak zaten bu emoji paketi de. Yani çok da bir almasak da olur ya. <laughs> O şekilde arkadaşlar. Oyunumuza devam ediyoruz. Yani biraz da açıkçası oyuna tepkimden dolayı da diyebilirim. Çünkü oyundaki etkinlikleri görüyorsunuz. Hala da etkinlik konusunda bir değişikliğe gidilmedi arkadaşlar. Hala da etkinlikte bize 30 Joker kartı veriyor. Yani kimse bunun için uğraşmaz arkadaşlar. Uğraşanlar vardır elbet ama çok az kişidir. Yani o şekilde. Bildiğim kadarıyla, daha doğrusu duyduğum kadarıyla 40. seviye ile 50. seviye arasında mega paket veriliyormuş. Daha aşağı seviyelerde olan arkadaşlara neler veriliyor bilmiyorum ama ben şu anda 50 seviyenin üstündeyim ve bana verilen 30 tane Joker kartı.
Yani belki düşük seviyede olan kardeşlerimiz diyordur. Bu beni alakadar etmez. Sen 50 seviyedesin. Bana vermiyor. Yani o dandik ödülleri ben almıyorum. Sen alıyorsun veya 50 seviye üstündeki insanlar alıyor diye düşünebilir. Fakat bunu söyleyen kişi kendisi de 50. seviyeye bir gün mutlaka gelecektir. Aynı şeyleri kendisi de yaşayacaktır. O şekilde. Evet, bu arada oyunda hafif bir donma var sanki. Neden oluyor bu bilmiyorum. Bu maçtan sonra ben bir çözümüne bakayım arkadaşlar. Büyük ihtimalle yan ekranda bir şeyler açık olduğundan dolayı oyun sıkıntı çıkartma. <laughs> Az bir şey sıkıntı oluyor diye düşündüm de gitgide artmaya başladı sıkıntı. Yani dediğim gibi yan ekranda bir şeyler açık. O yüzden büyük ihtimalle kasmalar, donmalar oluyor arkadaşlar. Maç 6-3, son 30 saniye. İskeletor'a da yenilmeyelim. Şu an var ya çok sıkıntıdayız ya. Sağ tuşa basıyorum, gitmiyor karakter. Kanı gibi şu anda. Pardon, sol tuşa basıyorum, gitmiyor. Oo, top oradan oraya ışınlanıyor. Allah'tan güçlü bir rakip gelmedi, yoksa biz bu maçı <laughs> verirdik arkadaşlar. Bu donmayla gördüğünüz gibi İskeletor bile bir sürü gol attı bize. Evet. Maçımızı kazandık. Hemen şu donmanın çaresine ben bir bakayım. Tamamdır. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık donma olmaz diye düşünüyorum ya. Büyük ihtimalle olmayacak. Umarım olmaz. Karşımıza bir Kaos Şövalyesi geldi. Muhteşem bir maç olacağı benziyor. Ama oyun artık beni sağ tarafa atmasam mı be abicim ya? Durmadan sağ sağ sağ. İlk golümüzü yedik. Haydi biz de bir gol atmak istiyor. Maç 2-0. 3-0 oldu. Olamaz. Vermeyelim bu maçı. Oyunda hala donma var bu arada. Maç 4-0 oldu arkadaşlar. Biz bu maçı vereceğiz gibi duruyor. Rakip de iyi oynuyor şimdi. Hakkını yemeyeyim. Ama oyunda hem donma hem de sağ tarafta oynamamın da etkisiyle biz bu maçı vereceğiz arkadaşlar. Maç 5-1 oldu. Rakibin içinden geçti sanırım top. Ama onda o şekilde görünmemiş olabilir. Şu anda çünkü oyunda <laughs> çok ciddi sıkıntılar var arkadaşlar. Bayağı bir kasıyor. 7-2 oldu. Eğer rakip makro değilse ve bilgisayar oyuncusu değilse gerçekten muhteşem bir oyun çıkartıyor bu arada. Ya, tebrik ediyorum.
Ya bilgisayar oyuncularında da tabii ki iyi oynayan, yani bilgisayara göre iyi oynayan vardır. Fakat demek istediğim şu, yani eğer mobilden oynuyorsa mobile göre çok güzel oynuyor rakip. Bunu söylemek istedim. Biz daha fazla şey olmadan çıkalım isterseniz arkadaşlar. Bol şans dedik. Sokağa yeni maçımıza geçelim. Hızlı bir şekilde. Maalesef kaybettik. Yapacak bir şey yok. Oyun lütfen artık sol tarafa at beni ya. Allah rızası için artık daha ne diyeyim. Bak bunda o Fearless geldi. Bol şans dileyelim. Bakalım neler yapacağız. Güçlü bir rakip geldi arkadaşlar. Eğlenceli bir maç olacağı benziyor. Fakat oyunda donma hala daha var. Yan sekmeleri de kapattım. Neden böyle yapıyor bu oyun bilmiyorum. Umarım sıkıntı çıkartmaz diyeceğim de yani yok, donma var arkadaşlar. Bu donmayla bilmiyorum ne yapabiliriz. <laughs> Top adamın içinden geçiyor. 3-1 yaptık. Bakalım alabilecek miyiz? 4-1 yaptık. Güzel gidiyoruz. Rakibimiz büyük kafasını kullandı. Bizde 3x 3x yok değil mi? Tamam. Kullanabilirsin o zaman, sıkıntı yok. İki tane büyük kafayla gol attı o zaman. Biz de özel açabiliriz değil mi kankam? Oo, bu arada maç fena <laughs> heyecanlı oluyor. Şimdi kanka şöyle bir şey yapalım. Çok kötü oldu ya. O kadar kötü bir zamanlamada kullandım ki. Hayır. Benim bir tane mi buzlamam varmış? <laughs> Bugün her şey aleyhimize oluyor arkadaşlar. Maç 6-4. Hadi 3x, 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 3x atalım. Yapma, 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 yapma. Kır şunu, kır şunu. Çok güzel. 3x attık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gitti. 2x attı ya. Çok güzel. Bir de şöyle bir 3x. Kanka zıplama, zıplama. Getir topu, getir. <laughs> Atamayacağım. Vallahi atamayacağım. Oha, atamayacağım. Vallahi gitti 3x ya. Gitti 3x ya. Kanka atsana topu. Niye orada <laughs> bekletiyorsun? Ayıp ama bak yaptığın. Hayır. Gitti. Vallahi maç gitti. Vallahi gitti. Verdik maçı. Çok heyecanlı geçti. Genelde böyle heyecanlı geçen maçları kazanıyorduk arkadaşlar. Ama maalesef ki bugün öyle olmadı. Rakibi tebrik ediyorum. Biz büyük kafada değil, büyük kalede kullanacaktık 3x'i. O şekilde öne geçecektik. Çünkü rakip aşırı derecede seriydi. Büyük kafayla gol atamadım, o yüzden yapacak bir şey yok. Fearless'ı buradan tebrik ediyorum.
Evet, bu şekilde arkadaşlar sezonun PES'ten bahsettik. Yeni emojilerden bahsettik. Onun dışında tekrardan söyleyeyim, izlemeyenler için Free Fire videomuzu mutlaka izleyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok eğlenceli bir video oldu. Sizler de istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazarsanız onu da oynarım, oynamak isterim. Tabii ki bakıyorum hani kaç kişi izler, kaç kişi yazmış bu oyunun ismini falan. Ona göre oynuyorum arkadaşlar. O şekilde artık farklı oyunlara da yönelmek istedim. Sizler de bu şekilde istiyormuşsunuz. Çünkü anket yaptım. %78 oranındaydı sanırım. Karışık oyun gelsin dediniz. Ben de o şekilde yapmak istiyorum arkadaşlar. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.